Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum. Ben de bunun devamını getireyim dedim. Tabi önceden DLS videosu geliyordu hep. Ama DLS bıraktığım için daha da çekmiyorum. Ben de dedim bir FUT Draft'la başlayayım bu videoya. Yapacağımız şey arkadaşlar oyuncu çıkartmak olacak, satmak olacak. Böyle devam edeceğiz işte. Bir iki kere de draft atarız. O zaman hadi başlayalım. İlk önce biraz paket açalım. Yok, bunlar 20 binlik, 50 binlik paketler. Jesus İdare eder. Golden Pack. Yaydom. Martinez geldi. Bergwijn geldi. Buradan kimi vereceğim? Brezilya LM. Juventus Douglas Costa 85 olsa daha iyi ama. Inter CDM. O Henderson çok güzel. Bir tutturamadık. Delali. Az önce arkadaşlar ben biraz biraz daha oynuyordum bundan. Lewandowski tutturdum az önce burada. Yine gelmedi ya. Save. Open. Rodri 85 iyi, tamam, bu da iyi. Ve Turangen. Arkadaşlar 1 milyona kadar harcayacağız büyük ihtimal. David De Gea o 86 çok güzel. Kim bu? Isco ama 84. Donnarumma 85 çok güzel. Donnarumma'dan büyük ihtimal 2 tane oldu. Hadi bir tane Şampiyonlar Ligi. Godin mi? Yok. Gimenez. Godin gitti de şeyden, Atletico'da. Bir tutturamadık. Totti. Marco Reus güzel.
Hala tutturamadık ya. Matip. Jalic geldi. Ama lazım. Allah Allah. Bu kim? Grimaldo. Martial geldi, güzel. Yine gelmedi ya. İnşallah sesim güzel geliyordur. Brozovic. Ondan sonra bakalım kim daha gelecek. Ondan Semedo. Brezilya, CF, Liverpool, Firmino. Oo, 87 güzel. Gomis geldi. Bekleyelim az. Hop aç. Yine tutturamadık. Valverde 83 ama. Yine tutturamadık ya. Milinkovic Savic 85 güzel. İsviçre kaleci Burki. Burki 80 artı. Jimbo Kovacic 83. Lazım bir oyuncu mu? Değil. Chelsea Ziyech. Thiago Alcantara. Ve son paramız arkadaşlar. Son kere daha açacağız. Strakosha. Ve bu sonuncu paket arkadaşlar. Bundan bari gelsin. Ondan da gelmedi. Riyad Mahrez 87. O 85 mi lan? Eki niye düşürdü acaba? Neyse biraz oyuncu satalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Van der Sar'ım var. Klose'um var. Lewandowski var. Muhammed Salah'ım var. Carlos Alberto. Şimdi o Sancho'dan bir tane var. 15 bin. 5 sat. Firmino'yu da sat. 86 Henderson güzel, bunu da sat. Bundan başka Müller'im de var doğru. Bunu da sat. Tamam. Şimdi buradan çık. Bu ne?
Ama bu 79'luk bu ne ya? Güzel bir şey değil ki. Denayer o. Ha, 79 ama geç bunlar. Ha, geç bunu. Lan 77'lik Tonali veriyor. Ne yapayım ben bunu? Neyse bir tane draft oynayalım. Şu dizilim bana güzel gibi geldi ama 4-3-3 4 de güzel. Ben bunu alacağım. Uuu, Raul geldi. Neymar, Totti Neymar. Ama Raul'u alacağım büyük ihtimal çünkü kimya bana önemli. Şimdi İngiltere Ligi mi yapayım? Bence İngiltere Ligi yapalım. Firmino mu? Kane mı? Kane. Hemen düştü ya. Neyse adama Tuare var. Onu alalım. Neymar gel. Bu ne ya? Hemen düştü ya. Hemen düştü. Şey diyor ki bari İspan var mı? İspan alalım da bari. Şey olsun. Rudiger gel. Ruben Dias gel. Allah Allah. Sen gel. Cheswell. Arnold. İyi. Anderson. Anderson. Anderson alalım. Bize güçlü ya kaleci ver diyeceğim zaten var da yani daha güzel de verebilirdim aslında. Şimdi bunu alsak, Stephen'ı alsak, tamam. Luis Felipe, Diogo Dalot, Ramos, Wan-Bissaka, Puyol, Cafu, uf tamam Cafu, direkt Cafu yapıştır. Buraya Cafu yapıştır. Oo, Bale geldi ama RM ya. RM'de de son var. Bana biraz LM lazım. Sen gel. Aha çok güzel. Jones, uf uf uf, güzel kartlar. Doğum günü kartları. Tamam çok güzel. Smith Rowe alabilirim. Jones'ı büyük ihtimal alırım. O Sissoko'yu da alabilirim. Dur şimdi. Fransız. Burada Fransız yok. İngiliz de yok. Kim daha mantıklı olur? Jones daha mantıklı olduğu gibi geliyor bana.
Martinez, Benzema, Origi, Aubameyang. Origi'yi mi alalım? Liverpool yok orada. Aubameyang gel. Tonali. Kimmiş? Oo, Messi gelmiş. Tamam, Messi dursun yedeklerde yine. İnternet mi çekmiyor ya? Draxler gel. Antony gel. Arkadaşlar bir dakika. Şu internete. Jesse Lingard. John Stones. Şimdi bu kadroyu nasıl yapalım? Messi diye buraya koysak çok kimya düşer. 4 kimya düşüyor. O yüzden Messi yedeklerde şöyle bir kalsın. Peşine Neymar'a böyle. Bunu alabileceğimiz oyuncu Stones. Dur, Stones'u buraya koysak. Yok. Rüdiger kal orada. Bizim Silva'yı değişmemiz lazım ama olmaz. Şu Aubameyang'ı buraya koysam o batar. Stones tamam, sen gel böyle. Lingard sen de gel. Antony sen de gel. Tamam. Play. İnşallah kasmaz yani görüntü diye düşünüyorum. Oo, hop Benfica. Bunu yenelim haydi. Maç başlıyor. Atak yapalım. Şimdi defans en yükseği bence şutla pas geliyor bana. Yok işte şutla defans aynı. Doğru buldum. Yüzde inşallah yanlışı bulmam. Allah'ım yakındım. 1-0 güzel.
Haydi. Ederson çıkardı. Sakatlandı Waldschmidt. Everton girdi. Son sarı kart. Atak yapıyorlar. Seferovic taca attı. Pedro. Artık biz de oyuncu değişikliği yapalım. Orta sahaya değişelim. Oo, Messi girdiyse tamam. Messi girdiyse tamam. Bir orta sahada Lingard'la Raul tamam. Her türlü Messi bu kart. Şimdi %66. Yes be, 2-0. 2-0 haydi. Hadi 80. dakikaya geldik. Messi sarı kart. Bir atak daha 3-0 yaparsak garanti bizim. Şimdi kimin driblingi daha fazla? Bence Cafu'nunki. Aynen. Bir farklı. %66. Gol. Maç bitti. Tamam, yendim her türlü. Arkasından bir de 4-0 yapıştırdık. 5 5 5-0. Ah be. Olmadı be. Adama olsun. Kederinin. Oo, ikon kartı aldık. İkon çıkartacağız bu video. Bu video ikon çıkartacağız. Haydi bismillah. Bir de Sepikal bak güzel. Şimdi buradan çık. Buradan da çık. Peklere gel. Save it pack. Allah'ım ikon. 90 üstü ikon geliyor arkadaşlar. Haydi bismillah. Pele gelsin ya. Maradona. İspanya. İspanya ise kötüdür ya. CM 94. Xavi. Xavi doğru. Xavi de vardı değil mi? Çok güzel. Mua. 10 numara Xavi geldi. Çok güzel. Sepikal Pak'tan da açalım. Bundan ne vereceksin? Boğa kartı verdi. Sanchez. Oo, yanında Bruno Fernandes çok güzel. Bir kere daha şansımı denemek istiyorum arkadaşlar. Olmadı. Trap geldi. Tamam. Abi çok güzel Xavi geldi. Bakayım kartlara.
Xavi. Uf, 94'lük en yüksek geldi, tamam. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Yarın yine çekerim bundan. Şu an çok vaktim yok zaten. Şu Bruno Fernandes'i 17 milyon. Uf, çok güzel. Onu da sattık, tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Devam edeceğim videolar. Daha durmam büyük ihtimal. Öyle diyorum ama duruyorum. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.